Şefika, Şimal nerede? Niye inmedi aşağıya?
Evde yok. Sabah erkenden çıkmış.
Nereye gitti?
Bilmem, bana bir şey söylemedi.
Hikmetinden sual olunmaz. Derdin biri bitmeden ikincisini verdi Rabbim. Kolay mı koskoca aileyi sırtında taşımak? Ah, kara kara düşünüyordur yavrum bu bataktan nasıl çıkacağız diye.
Tek kurtuluşumuz o atölyeydi. Onu da dün gece kaybettik.
Şimdi ne olacak amca? Bu evi de alırlar mı elimizden?
Asmayın yüzünüzü. Her şey bizler için. Düşmez kalkmaz bir Allah demişler. Biz bir aileyiz. Elbette kalkacağız bunun da altından. Bugün en güçlü durmamız gereken bir gün.
Hiçbir şey satmayacağız. Evimizden çıkmamıza gerek yok, her şey yoluna girdi. Ne? Paralar bağlamanıza gerek yok. Şirketin üzerindeki hacizi kaldırdım. Ya bir çay may versenize ya. Hadi.
Kaldırdın mı?
Oğlum doğru mu söylüyorsun?
Hiç merak etmeyin, her şey eskisi gibi olacak.
Oh, çok şükür ya Rabbim. Allah dualarımı kabul etti.
Benim kocam yıllarca bu şirketi tek başına ayakta tuttu. Bundan böyle de tutar evelallah.
Bu nasıl oldu abi?
Okul okudum, plan proje yaptım dedin. Ama hiçbir işe yaramadı Ejder Efendi. Ben bu işte senden çok eskiyim. Neredeyse senin yaşın kadar tecrübem var ama sen bana hiç inanmadın ki, hiç ciddiye almadın. Neyse, bir arkadaşım arkamda durdu, borçlarımı ödedi, hacizi kaldırdım.
Allah razı olsun ondan.
Peki karşılığında ne istedi? Sonuçta büyük bir meblağ. Kimse durduk yere bu kadar para vermez.
Ortak bir iş yapacaktık, benim payımı önden verdi.
Bu adamla hukukunuz ne? Ne kadardır tanıyorsun? Daha önce hiç iş ortaklığımız oldu mu?
Ne oluyor ya Ejder Efendi, bana güvenmiyor mu ya? Hı?
Oğlum üstüne varmasana abinin. Aa, şirketi bataktan kurtarmış işte. Aferin oğlum. Ne yaptın ettin, aileni zor durumdan kurtardın. Allah arkadaşından da senden de razı olsun yavrum.
Ana, gördüğün gibi her şey okumakla olmuyor demiştim ben sana.
Madem bu adamla iş yapacağız, ben de bir tanışmak istiyorum. Mümkünse bugün. Afiyet olsun.
100 fırın ekmek yemek lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.